Üniversitesi'ydi sayın seyirciler. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı Birol Büyükdoğan öğrencilere ülkenin geleceği için mühendislik mesleğini düşünün tavsiyesinde bulundu.
Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi tarafından YGS'ye hazırlanan öğrenciler için eğitim semineri düzenlendi. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı Yardımcı Doçent Doktor Birol Büyükdoğan, Türkiye'nin 2023 yılı için 500 milyar dolarlık ihracat hedeflediğini hatırlattı ve bu hedefin nitelikli mühendis ve işletmecilerle yakalanabileceğini belirtti.
Ülkenin geleceği için öncelikle mühendislik bölümlerini düşünüyor. Neden Konya Ticaret Odası'nda devam ediyor o? İşte biz bu mühendis ve bu işletmeciler için bu sanayicilerle, bu işletmecilerle olan ilişkimizden dolayı ne yapabiliyoruz? Daha nitelikli onlara eğitim verebiliyoruz.
Üniversite öğrencilerine Akınsoft, Aselsan ve Motorola gibi firmalarda staj imkanı sunduklarını ifade eden Büyükdoğan, Konya'da bütün şirketlerle protokol imzalanacağını kaydetti.
İş bulan değil, iş kuran öğrenci yetiştiriyoruz. Öğrenci iş kuracak. Son sınıfta alacağınız girişimcilik eğitim vereceğiz ve KOSGEB size 70 bin TL'ye kadar kredi verecek iş kurmanız için. O mantıkla öğrenci yetiştiriyoruz.
Daha sonra rehberlik uzmanı Ali Bozgedik tarafından öğrencilere sınav kaygısı konusunda seminer verildi.
Kamusen Çanakkale Zaferi'nin 98. yıl dönümü dolayısıyla Türkiye Harp Malulü Gazileri